Basketbol sanatının tahmin kuşağı olan Tahmin Sanatı'ndan herkese merhabalar diyelim. Ee, yine bugün tek olduğum, üzgün olduğum <laughs> dünden dolayı, dünkü tahminlerimizden dolayı. Daha doğrusu tahminlerimden diyeyim çünkü Erdem abinin bunda bir payı yoktu. Erdem abi çok masumdu. Kendisine suçlamalarda bulundum. Arkasından konuştum, kötü konuştum. Ama o buna karşı çıkmadı. Her zaman yanımdaydı. Neyse, e, ya dün şöyle e, altı tahmin vermiştim yayında ve ya kötü bir akşam oldu. N B A'de bazı akşamlar, e, yani siz de hani oynayanlar biliyor, e, böyle illallah dedirtir sana yani ne oynanıyor yani falan dersin. Mantıkla açıklayamayacağın çünkü maçlar oluyor. Hani bazı e, maçları tabii ki açıklayabilirsin ama ya bu dün akşam açıklanamayacak akşamlardan bir akşam, e, bir örnek oldu en azından. Öyle söyleyeyim. Hani kısa bir şekilde maçların üstünden geçeyim ben. E, Detroit Charlotte maçında üst, e, özür dilerim, alt bahisim vardı. O rahat kazandı diyebiliriz kısmen. E, Indiana Houston maçında e, Houston takım sayısında alt bahisi almıştım ve e, on saniye kala galiba çaylak Jabari Smith'in üçlüyle beraber e, maç hem üst oldu hem de işte uzatmaya gitti. E, o üçlük girmesi altı olacaktı ama tabii işte hep dediğimiz şey yani bu şans oyunu ve yani top çemberden geçiyor mu geçmiyor mu ona bakıyor. Normalde biz hani üst almayı sevdiğimiz için Erdem abiyle e, genelde çemberden geçtiğinde sevinen tarafta yer alıyoruz ama bu sefer e, top o üçlüyü gördükten sonra bir beş dakika e, üzüldüm. <laughs> E, devam ediyorum. Gecenin üçüncü maçında e, Orlando Utah e, maçında Orlando'ya e, kazanır demiştim ben ama şöyle şeyler yaşandı. E, Walker Kessler ve e, Jordan Clarkson'ın hani oynamama ihtimallerinden bahsetmiştim. Eğer bu isimler oynayacaksa aslında üst almak daha mantıklı olduğunu söylemiştim. Maç çok rahat üst oldu. Ama Orlando kazanamadı. Orlando çok düşük yüzdeli oynadı ve yani Walker Kessler oynadı aslında. E, Clarkson oynamadı ama Kessler süper bir maç çıkardı. Çaylak pivotoda. E, üç blok yaptı. Double double yaptı galiba. E, yani diyecek bir şey yok. Yine hani yedi sayı farkla Orlando kaybetti. E, ve şanssızlık diyebiliriz. İşte biraz da belki de e, yanlış çıkarımlar yapmış olabilirim. Memphis Golden State maçında da Golden State sezonun en kötü basketbollarından birini oynadı. E, yani Ja Morant'in olmadığı bir Memphis'e yirmi bir sayı farkla kaybettiler. E, çok dağınık oynadılar. Stephen Curry ve Jordan Poole inanılmaz hatalar yaptı. Yani istatistik, istatistik olarak bakarsanız e, iki oyuncu da kağıt üstünde iyi gözüküyor ama ya maçı izleyenler için e, burada sesleneyim en azından. E, çok dağınık. E, ya Kaan Kural hatta maçı izliyordum mesela. Ortaokul seviyesinde hatalar dedi. Hakikaten hani güldüm ve çok doğru. Çok doğru bir tespit. E, Milwaukee Brooklyn maçı o da çok garip bir maç oldu. E, handikaplı bir bahsi vermiştim dokuz buçuk handikaptan ve beş sayıyla bitti. Milwaukee yendi ama e, bahis kaybettim.
Ya şöyle diyeyim, e, açıklayayım bu durumu. E, Brooklyn'in zaten çok dar bir kadroydu dün akşam ve çıkan neredeyse ikinci beş çıktı. İşte Bridges ve şeyi saymazsak. E, yani Seth Curry kısmen saymazsak. E, ve o kadro, o oyuncular bile e, on dakika oynadı. Sonra koç ilk on dakikadan sonra o oyuncuları kenara çekip e, tamamen üçüncü beşe döndü ve maçın tamamını neredeyse üçüncü beşle oynadı. E, rotasyonun dışında kalmış oyuncularla oynadı ve yani o şekilde e, Milwaukee'ye direndi bu takım. Bu çok inanılmaz bir olay benim nezdimde en azından. Hani Giannis oynamadı mesela Milwaukee'de ama yani kağıt üstünde mesela aynı maç bu akşam yine oynanacak olsa ben on beş buçuk handikaptan bir oynarım. Hani gerçekten. Ama yapacak bir şey yok. E, gecenin son maçında da Sacramento New York'u mağlup etti. New York'a e, takım sayı altı e, bahis almıştım ve o bahis kazandı. E, hemen işte lafı dolandırmadan bu akşama geçelim. Bu akşam da yine e, ya fena olmayan bir program var. E, ya, e, iki, beş, altı maçlık yine bir program var. Hep de altı maç oluyor şansımıza galiba. E, hızlı hızlı ben o zaman tahminlerimi vereyim size. Philadelphia Portland'la başlıyoruz gece üçte. E, Philadelphia'da sakatlık raporunda kimse yok. Portland'da da e, önemli isimler sadece bahsetmek istiyorum ben. E, takımın e, Lillard'ın yanındaki işte C J McCollum'un artık görevini üstlenen Anfernee Simons'ın bir belirsizliği söz konusu. Sakatlanmıştı. Döndü, bir daha sakatlandı. Bu maç dönerse bir etki yaratacaktır. E, ben bu maçta e, Philadelphia'nın takım sayı e, şey baremlerini çok beğendim. Bence takım sayı baremleri çok güzel. E, ama yani şöyle düşünmek lazım. E, takım sayı baremini yüz on dokuz buçuktan üst de önereceğim ben. Ama e, ana bahisim aslında e, Philadelphia'nın yedi buçuk handikaptan kazanması olacak. bir kırk sekizlik bir oran görüyorum ben şu anda. Bence makul bir oran. Philadelphia çünkü tam kadro olacak ve e, yani, sağ, yani deyim yerindeyse sadece Lillard'ın sürüklediği bir Portland. Hani Nurkic döndü son maç takımın pivotu ama hiçbir şey veremedi. Çok çok e, uzun bir sakatlıktan döndü. O yüzden ben Philadelphia'ya bu akşam güveneceğim. Yanıma alacağım. Gecenin ikinci maçında gece üçte Washington e, Atlanta mücadelesi var. E, Washington'a bir yetmiş dört, e, Atlanta'ya bir altmışlık bir oran verilmiş kazanmalarına. Ben bu maçta e, Atlanta'daki koç değişikliğine biraz da güvenerek e, Atlanta'ya önereceğim bir altmıştan. Size yine de ben sakatlıkları söyleyeyim. Washington'da sakatlık listesinde kimse yok. Atlanta'da da kimse yok. İki takım da tam, tam kadro olduğunu söyleyebilirim. Tempolu bir maç olma ihtimali yüksek ama iddaa bunu gördüğü için çok yüksek baremler açmış. O yüzden yani bu baremlerden yine üst olabilir tabii ki ama size tahmin veremeyeceğim. Ben Atlanta'yı şanslı görüyorum. Biraz da e, Takımların analizi yapıldığında Atlanta'nın e, yani şöyle söyleyeyim, oyuncu profillerinin Washington'ın hücumuna sıkıntı çıkarabileceğini düşünüyorum. Washington'ın tabii ki skorlu bir maç olacaktır ama e, Atlanta'nın hani müthiş bir tempo yapmasını düşünüyorum ve Washington hiçbir şekilde onu önlem alamayacak. Keza savunma tarafında da Atlanta Washington'ın top kayıplarından, çünkü Washington işte Kuzma'dır, e, Monte Morris, Bradley Beal e, gibi oyuncular çokça e, saçma top kayıpları yapıyor. O yüzden Atlanta bunları değerlendirebilecek bir ekip. Bir de çıkışta çıkışa ihtiyaçları var acil olarak. O yüzden Atlanta'ya güveneceğim. E, gecenin bir diğer maçında Minnesota Brooklyn maçı var. E, Minnesota'nın evinde. Minnesota'nın kazanmasına bir otuz dört, Brooklyn'e iki yirmi oran veriyor. E, bu maçta e, ilk önce size sakatlıkları okuyayım ben. E, Minnesota'ya geldiğimizde Jaylen Nowell'ın ve Karl Anthony Towns'ın uzun süreli sakatlıklarıyla olmadığını söyleyelim. Brooklyn cephesinde de sadece Ben Simmons'ın olmadığını söyleyelim. Dün yani üçüncü beşini oynatan Brooklyn bugün e, tam kadro bir şekilde sahada olacak. Yani koç dünkü çılgınlığı e, yapar mı bir daha bilmiyorum ama sanmıyorum en azından. Dün çünkü <laughs> yani hiç hoş olmadı izleyenler için. Hele yani çokça işte yayınlarda da Erdem abiyle bahsediyoruz biz. Fantasy basketbolda oynuyoruz. İşte Brooklyn'de birkaç tane oyuncum var. Ve yani on bir dakika oynayıp <laughs> bir daha maça girmemeleri hiç hoş olmadı. Ee, diyelim ve e, bu maçtaki tahminimi söyleyeyim isterseniz. Bu maçta ben e, Baremi'yi gördüm. iki yüz yirmi üç buçuktan üst bir kırk yedi oranıyla bence güzel gözüküyor. Minnesota evinde tempo yapacaktır muhakkak her zamanki gibi. Brooklyn'de bence az kadro olduğu için e, Dinwiddie, Bridges, Cam Johnson önderliğinde e, iyi bir tempoya çıkabilirler. Bence yani savunmayı yapılmak, savunmayı kimse yapmak istemeyecek bu maçta. Arka plana atacaklar. Koş koş oyna, koş koş oynanma ihtimalini yüksek gördüğümü söyleyebilirim. Gecenin bir sonraki maçına geçelim hemen. E, saat dörtte sabaha karşı Miami Cleveland maçı. Miami'ye bir elli dört, Cleveland'a bir seksen bir oran veriyor. E, Miami'nin evinde oynanacak. Cleveland'da az önce e, ajanslara düşen haberde e, Darius Garland'ın takımın işte Mitchell, Donovan Mitchell'la beraber iki yıldızından, ana iki yıldızından biri e, quad sakatlığıyla beraber e, questionable, yani şüpheli olduğu maç için ve e, sabah antrenmanına katılmadığı bilgisi ulaştı ve e, Garland'ın oynamayacağını düşünerek size tahmin vereceğim. bir elli dörtten Miami bence güzel bir oran. Miami çünkü ufak ufak çıkışa geçmeye çalışıyor. Jimmy Butler artık böyle bir maç oynayayım, üç maç oynamayayım kafasında değil. Her maç oynuyor çünkü artık playoff zamanı geldi. Yani All-Star sonrası N B A ciddi, ciddileşir her zaman. bir elli dörtten Cleveland'ı ben e, güzel görüyorum. E, özür dilerim, Miami'yi. E, öte yandan e, şunu söyleyeyim ben.
E, yani muhtemel bir playoff mücadelesi olma ihtimali de var. Çünkü bu iki takım son iki haftada yanılmıyorsam iki defa karşılaştı ve e, yakı-, yani genellikle altı yakınsayan maçlar oldu. E, bu maçta da hani bir side bet, yani yan bet olaraktan, e, yan bahis olaraktan da alt önereceğim ama ana bahisimin Miami'nin kazanması yönünde olduğunu da söyleyeyim. Gecenin bir sonraki maçına geçelim. Yine aynı saatte San Antonio Denver. San Antonio'ya altı elli beş, Denver'a oran vermiyor. E, Denver'ın çok rahat kazanması gerekiyor. Bu maçı uzatmayacağım. San Antonio'nun e, eksikliklerini söyleyeyim e, sizlere. E, önemli eksikliklerden bakıldığında Doug McDermott ve Jeremy Sochan'in, çaylak Sochan'in e, game time, yani maç saati belli olacağını söyleyelim ama takımın ana oyuncuları oyun kurucu Tre Jones, e, Keldon Johnson ve Devin Vassell e, bu isimler oynayacak. Öte yandan e, Denver'a baktığımızda da Denver'ın eksiklerini söyleyeyim. E, önemli isimlerden ya sadece rotasyonda kısa bir süre alan Vlatko Čančar'ın e, game time, yani maç saati belli olacağını söyleyelim. E, bu maçtaki tahminimi ben çok uzatmadan e, söyleyeceğim. Bence e, ne olursa olsun San Antonio'nun eksiklik, eksikleri dönmüş olsa da ana takımın e, skor unsurları şu an bu, bu gece sahaya çıkacak olsa da e, yüz on üç buçuktan e, altta kalmasını bekliyorum San Antonio'nun toplam sayısının. Çünkü ya Denver e, savunmayı iyi sıktığında rakip savun rakip hücumunu e, gayet kitleyebilen bir takım. E, bence San Antonio bu baremi aşamaz. E, ama ikinci bir bahis almak isteyenler Denver'a handikaplı bahis alabilir bence. Hani gözüm biraz şey korkutuyor. Denver belki ilk yarıdan farkı açabilir ama maçı belki maçın sonunda salabilir maçı. Hani fark ne bileyim on beş yirmilere gelirse, o yüzden e, handikapa emin olamadım. Belki ilk yarı handikaplı oynayabilirsiniz ama ana bahisim San Antonio'nun takım sayı altı olacak yüz on üç buçuktan. Gecenin son maçında da D'Angelo Russell'ın döndüğü bir maç bu e, Lakers'ta. Lakers Toronto maçı. Lakers'a bir seksen yedi, Toronto'ya bir elli bir oran veriyor. E, hemen eksikleri size okuyayım ben. E, Toronto'da önemli isimlerden e, kimse yok. Bir tane e, sadece bir isim var. O da e, Will Barton, yeni, yeni katıldı takıma. Keza Lakers'ta da D'Angelo Russell ve e, Anthony Davis'in bu maçta probable, yani muhtemel e, yüzde seksen yüzde doksan diyeyim size, e, etiketlendiğini söyleyelim. Mo Bamba'nın ve LeBron James'in de eksiklikleri devam ediyor. E, bu maçta ben açıkçası Lakers'ı e, yani bu maçı kafamda oynattığımda şöyle söyleyebilirim. E, D'Angelo Russell'ın da oynadığı bu denklemde e, takımın e, top kaybına çok açık olduğunu düşünüyorum ben. Anthony Davis'in de oynayacağını varsayarak. Yani Anthony Davis elinden geleni yapacaktır. Absürt rakamlara ulaşabilir ama onun dışındaki isimler işte D'Angelo Russell'dır, Austin Reaves'tir, Malik Beasley. Bu isimler top kaybına çok açık isimler ve Toronto'dan hep bahsettiğimiz üzere rakip savunmayı çok yoran, e, oyunculara sahipler. İşte Pascal Siakam'dır, Anunoby'dir, e, ikinci yılındaki Scottie Barnes'dır. Keza Fred VanVleet bile. Poeltl eklemesi de iyi geldi pota altına. Bence Lakers'ı e, bayağı bir top kaybına zorlayacaklar. Lakers'ı zaman zaman kitleyebilirler. O yüzden ben Toronto'yu taraf bahsinde öne çıkarmak istiyorum. bir elli bir oranıyla. Öte yandan ama Barem biraz D'Angelo Russell'ın da dönmesiyle Barem biraz düşük buldum. iki yüz yirmi bir buçuktan da üst önereceğim. Yani istediğinizi oynayabilirsiniz. Bence hem Toronto kazanacak hem de üst olacak diyelim. Ee, bu gecenin maçlarını tamamlamış olduk. Sabaha karşı altı buçukta oynanacakmış bu mücadelede. Ee, videoyu kısa tutmaya çalıştım yine. Ee, tekrar herkese teşekkür ederim izlediğimiz, izlediğiniz için. E, yorumlarda buluşalım yine. <clears throat> Maçları değerlendirelim. Siz de düşüncelerinizi maçlar hakkında yazabilirsiniz. İstişare edelim. Fikir alışverişi yapalım. E, abone, abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenmeyi unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyorum.